Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro, biliyorsunuz Türkiye Euro 2024'te ve bunun gruplardan çıktı işte, neyse. Bunu bilmiyorum ama Türkçe gruptan. Kusura bakmayın, dilim uyuşuyor. Arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye'miz Euro 2024'te. Şimdi onun serüvenini yapacağız. Arkadaşlar, tam tamına iki tane maç yaptım. Götümü yırttım burada bağırırken. Şu an bir baktım kayıtta değil. Neyse arkadaşlar, sizi bekletmeden hemen maça giriyorum. Arkadaşlar, benim burada amacım işte atıyorum birinci part, ikinci part, yani birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Arkadaşlar, kupayı kazanmak istiyorum burada. Kupayı kazanana kadar işte böyle bir oraya çekeceğim ve YouTube atacağım. Kusura bakmayın, daha yeni su içtim amına, dilim sürçüyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi unutursanız alayınız amına. Neyse. Gördüğünüz gibi burada minilerimiz sizi sikeceğiz bakış atıyor. Amına koyacağım hepinizin diyor. Baba taşşaklara bak be. Taşşaklı hepsi be. Başladık amına koyayım. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ben hep kayıcıyım arkadaşlar. Ben okulda da böyle hep kayıyorum amına koyayım millete. Hop, amına koyayım. Dur ananı sikersen. Dur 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 amına koydum. Hocam hocam oyuncumu tecavüz etti. Görmediniz mi? Neyse hoca. Hakan. Oradan Cengiz Ünal. Bu kim amına koyayım? Cengiz Ünal. Arda'ya doğru top. Arda. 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 Amına koyayım. Ayaksız mısın amına koyayım? Neyse Arda'yı kapıya küfür edemem ama. Orta geldi. Amına ki. Amına ki dönen top. Kerem. Kerem Allah belanı versin Kerem. Hop oy nasıl çıkarttık ama. Al topu ananı sikeyim seni. Yanlış yere, çok yanlış yere amına koyayım seni. Oğlum niye oyun böyle oldu? Ver oradan. Vurdu ananı sikeyim. Arda top aldı. Arda vur oradan. Uy, gole bak gole. Arda hepsini sikip attı. Amına koydu hepsinin, amına koydu. Anasını sikti geçti. Gole bak amına koyayım. Orospu çocukları diye vuruyor. Ebenizi sikerim diye vuruyor. Ben Arda Güler'im amına koyayım diyor. Kay amına. Hoca bir şey yok hoca. Hoca bir şey yok hoca. Hoca arkadaşı arkasından bıçaklamış olabilirim ama bir şey yok hoca. Hoca siz şike yapıyorsunuz amına koyayım. Tut amına koyayım. Aferin lan kaleci, bir şey tutun.
Altay var değil mi bizim kalede? Yok oğlum başka bizim kim var ama? İşte Arda. Oğlum Arda tekrar gole gidiyor lan. Arda orada sever Arda. Oy amına koyayım. Sen neymişsin be? Makine amına koyayım. Makine makine. Makine skip skip atıyor amına koyayım. Skip skip atıyor. Skip skip atıyor. Baksana şuna ya. Skip skip atıyor. Müthiş gol. Skip skip atıyor. Makine misin amına koyayım? Turbo amına koyayım. Turbo. Edit yapmaya çalışalım. Hakan. Arda'ya alan. Alarm çaldı, kusura bakmayın. Amına ki. Hiç anla neyse. Orta aç. Orospu çok. Lan anana bacını karına. Gol olmayacağını biliyorum ama onunu sikeyim ya. Direğe oğlum kaleci orospu çocuğusun sen ya. Bırak da girsin onunu sikeyim. Aga be aldık oğlum. Arda alırsın onu. Hoca ne faulü hoca? Hoca ne faulü amına koyayım hoca. Hoca ne şey yapıyorsunuz siz ama şarjım altı amına koyayım. Bu koltukta amına koyayım gıcır gıcır ediyor. Sikeceğim. Oynamadım da. Vurun ona, vurun ona, vurun ona, vurun ona. Evet, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, işim çıktı biraz. Neyse. Arda, hop. Arda vur oradan. Onun avruna koyayım. Ona şut amına koyayım. Kenan alarak sen yerine bu ne? Ardacığım koş Ardacığım canım benim. Oğlum sikeceğim faulünüzü ya. Hop. Lan nereye pas veriyorsun? Arda, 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 Arda sen ne yapıyorsun artık ya? Kenan yerine girdi, Arda çıktı oyundan. Başlatın artık amına ki. Kaydık o. Evet evet gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Amına ki. Gole bak gole. Amına ki. Üçüncü gol. Gole bak amına ki. Geldi, gördük, amınıza koyduk. Gole bak amına koyayım, gole bak, gole bak. Allah Allah. Dil atıyorum amına. Amına koyayım. Orospu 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 oğlum. Vatan böyle, bunlar vatanı böyle savunmadı amına koyayım ya. Bunlar vatanı böyle savunmadı arkadaşlar yani. Hop Kenan geri zekalı direkt Kenan atırım da şimdi gol atacağım ananıza. Hop amına koyayım. Hop ananı sikim, ananı sikim ya.
Çalım denemeseydim keşke amına koyayım. Kayamadım Kenan. Oğlum Hakan. Oğlum çok hızlı gidiyor. Göremedim ya, oyun kastı. Kenan Yıldız. Oradan şimdi gel gücün de amına ki geliyor. Gol geliyor. Gol geldi. Gol geldi amına koyayım. Dakika 73'te müthiş gol. Türkiye, Türkiye diye bağırıyor taraftarlar amına koyayım. Watch arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar müthiş gol. Amına koydu geçti, amına koydu geçti. Orospu çocuklarını sikti. İşte Türkiye'nin gücü amına koyayım. Ha, ha, kayona. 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 Ha, tuttum tuttum, tamam tamam ha. Amına ki. Amına ki. Evet Kerem. Evet. Hop ananı sikeyim. Ya oğlum oyun niye kastı ananı Çalım çok güzeldi. Evet. Türkiye gole giriyor. Kerem vurdu. Kerem döne top. Kerem. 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 Sen Kerem Türk olsun. Ayaksızsın ama olsun. Şu pozisyona bak amına koyayım. Vurdu. Direkt de patladı. Dön topa. Kafayı koydu boş kaleye. Hakan Çalhanoğlu çıktı, yerine başka bir orospu çocuğu yeri görmedim. Aa, aman koyayım. Al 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 Kenan. Kenan. Oy. Hoca hiçbir şey yok hoca. Hoca hiçbir şey yok. Hoca arkadaşlar en fazla bacağından bıçakladım hoca, bir şey yok. Buradan eski izleyenler varsa yoruma yazsınlar arkadaşlar. Eski izlemeyenlerin ben beynini sikeyim ben. Duymadım demeyin ama koyayım. Gidin açın izleyin. Eski abime selam olsun buradan. Hay orospu çocuk. Expor, expor, expor diyorum kendime bana. 5-0 ya amına koyduk. Amına koy içinden geçtik arkadaşlar piçlerin böyle. Böyle organlarını götüne falan soktu böyle. Hoppadı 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 siktik amına koyayım. Bir saniye.